Herkese merhaba arkadaşlar, ben HeKa Hocanız. Laptü Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, M E B'in yaptığı son duyuruya göre birinci dönem birinci yazılı tarihleri güncellenmiştir. Arkadaşlar bir hafta ileri gitmiştir. Çok da fazla uzatmak istemiyorum bu videoyu çünkü gündemimiz oldukça kısa. Direkt ben M E B'in yayınladığı, kendi sitesinde yayınladığı yazıyı sizlere aktarmak istiyorum. Normalde sınavımız, birinci sınavımız bildiğiniz gibi bu ayın yani Ekim ayının son haftasında başlayacaktı. Fakat diyor ki ancak iki bin yirmi üç yirmi dört eğitim öğretim yılının özgü olarak birinci dönem birinci sınav haftası tarihlerinde değişikliğe gidildi. Milli Eğitim Bakanlığı'nca illere gönderilen yazıda okullarda gerçekleştirilen Cumhuriyetimizin yüzüncü yıl kutlamalarının daha etkin ve verimli bir şekilde gerçekleştirilmesi amacıyla, ki çok mantıklı, iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı birinci dönem birinci sınavlarının tarihleri güncellenmiştir. Bu bağlamda iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılı birinci dönem birinci sınavları otuz Ekim ile on Kasım iki bin yirmi üç arasında alınmıştır diyor arkadaşlar. Hatta ve hatta birinci dönem ikinci sınavları da yirmi beş Aralık iki bin yirmi üçte beş Ocak iki bin yirmi dört tarihleri arasında yapılacaktır diye güzelce bilgimizi vermişizdir. Bence oldukça mantıklı ki zaten daha önce yapmaları lazımdı. Demek ki fark edemediler. Olsun, hatanın neresinden dönülürse kârdır diyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım eski çevrenizde duymayanlar kalmamıştır diyelim. Duyamayanlar, duymayanlar kaldıysa da en son duyuruyu da ben geçmiş olayım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.